Merhaba arkadaşlar ve bekledik bekledik S P K bültenini yeniledik yeniledik. Bir yeni halka arz onayı yeni bültende geldi arkadaşlar. beş Eylül tarihli yeni bültende bir yeni halka arzımız var. Durukan Şekerleme on yedi T L fiyattan halka arz olacak. S P K bülteni yayınlandı. Yeni bültende on yedi T L fiyattan Durukan Şekerleme var. Şimdi şöyle baktığımızda Durukan Şekerleme'nin taslak izahnamesi bile yoktu. Yani yayınlandı ama hani bizim daha önce sizlerle paylaştığımız belki çok eski, yani Durukan Şekerleme'nin onayı geldi. Yani şöyle bir baktığımızda tamamı eşit dağıtım, küçük bir halka arz, küçük bir halka arz geliri var. Tahtası küçük, kırk iki milyon beş yüz bin lot, on yedi T L fiyattan dört yüz yedi yüz yirmi iki milyon beş yüz bin T L'lik bir halka arz geliri olacak. Şimdi şöyle bir baktığımızda aslında Durukan Şekerleme son gelen halka arzlar içinde gıda sektörünün bir nebze olsun daha öne çıktığını gösteriyor bize. Çok şükür bir yeni bir G Y O şirketi gelmedi. Bu bile iyiye işaret, en azından S P K'dan gelen bu halka arzla hani geçmişteki gibi öyle on tavan on beş tavan beklemiyoruz ama en azından şöyle beş tavan gelsin artık, değil mi? Bakın halka arz nokta com sitesindeki taslak izahname bilgilerine göre on beş milyon lotmuş taslak izahname bilgisi. Deniz Yatırım Konsorsiyum lideri. Gelen paranın yüzde otuz beşini üretim kapasitesi arttırması için ilave makine alınması, fabrika kapalı alan inşaatı, çatı güneş enerjisi. yüzde kırkı işletme sermayesi ve ne yazık ki yine yüzde yirmi beşi finansal borçların ödenmesiymiş arkadaşlar. Biraz ortak satışı var. on iki buçuk milyon sermaye yatırımı, üç tane ortak satış yapacakmış. Durukan soy isminde bunlar. Onaylı izahname gelsin, daha detaylı konuşuruz. Durukan Şekerleme'den, S P K'dan halka arz onayı geldi arkadaşlar. Çok iyi. Bence iyi. Borçluluk durumu, ortak satışı, bunların hepsini detaylı konuşuruz. Ama dediğimiz gibi en azından bir G Y O sektörü gelmedi. En azından küçük bir tahta, en azından sektörü güzel, değil mi? S P K'dan da bu hafta hani öyle iki üç halka arz yerine tek bir halka arz gelmesi, o bile bence pozitiftir. Hayırlı olsun diyelim, tavanı bol olsun diyelim. Durukan Şekerleme gelecek haftadan itibaren büyük bir ihtimal talep toplamaları yapılacaktır. Biz de burada olacağız. Görüşürüz arkadaşlar.